İyi akşamlar Gündem Politika izleyenleri. Yeni gündemlerle karşınızdayız. Konuğumuz gazeteci İskender Bayhan. Hoş geldin İskender.
Hoş bulduk.
İskender Bayhan'la bugün gündemin sıcak gelişmelerini konuşacağız. En önemli gündemlerimizden bir tanesi tarikatlar meselesi. Biliyorsunuz genç bir öğrenci yaşamına son verdi. Tarikat yurdunda yaşadığı sıkıntılardan ve geleceksizlik kaygısından kaynaklı. Burada muhalefetin tutumunu, iktidarın tarikatlarla olan ilişkilerini konuşacağız. Bir diğer gündemimizde çok uzun zamandır gündemimizde aslında Türk Metal Sendikası ve MESS arasında yürütülen toplu sözleşme görüşmeleri ve burada bir zam oranı belli oldu, imzalar atıldı, işçiler tepkili ama sendika memnun. Bu ne anlama geliyor? Biz bunları konuşacağız. İskender, ilk soruyla başlayalım hemen. Enes Kara genç bir tıp öğrencisi, geçtiğimiz günlerde hayatını kaybetti, yaşamına son verdi maalesef ve bıraktığı mesajında tarikat yurdunda kaldığı ve burada yaşadığı sıkıntılar, baskılar ve geleceksizlik kaygısından bahsetti. Şimdi yani biz bu tarikat yurtlarında yaşanılanları her ay neredeyse bir gündem önümüze geliyor. Daha önce de biliyorsun bir cinayet haberi, Kepez'de bir tarikat yurdunda cinayet haberi gündeme gelmişti. Burada Enes ilk değil, daha önce de Aladağ'da da oldu. Yine Enes'ler yaşanacak gibi görünüyor bir taraftan da. Ama her soruşturmanın üstü kapatılıyor. İktidar bu soruşturmaları yürütmek istemiyor. Aileler şikayetçi olmuyor. Daha önce bir FETÖ meselesi vardı Türkiye'de. İktidarla cemaatler arasındaki ilişki cephesinden baktığımızda. AKP hala buradan bir ders almadı mı? Neden bu kadar tarikatlarla ilişki içerisinde? Neden bu olayların üzeri kapatılıyor? Neden vazgeçmiyor bu cemaatlerden sizce?
Şimdi aslında Türkiye'de tarikat örgütlenmeleri kağıt üzerinde tekke ve zaviyeler kanunuyla yasaklanmış, 1925'ten bu yana yanlış hatırlamıyorsam yasaklanmış bir mevzuata sahip ama bu tamamen belki de hemen akabindeki birkaç yılı saymazsak geçmişe dönük uygulanmış bir yasaklama dışında sonraki yıllar açısından çok anlamlı olmayan bir düzenleme. Dolayısıyla Türkiye'de devlet örgütlenmesi, toplumsal örgütlenme ve ülke yönetimi ve halk kitlelerinin denetlenmesi, gençliğin eğitimi açısından toplam olarak baktığımızda tarikatlar hep aktif rol oynamış kurumlar. Dolayısıyla burada belki AKP hükümetleri dönemi açısından şöyle bir özellikten bahsedebiliriz. AKP bunu Türkiye'de milli eğitim politikasının ve gençliğin eğitiminin, gençlik nesillerinin dini eğitiminin ve toplam olarak geleceğe dair beklentilerinin, umutlarının, hayallerinin merkezine koydu ve Cumhuriyet'in kuruluşundan bu yana var olan dinsel kurumları, başta Diyanet olmak üzere ve tarikat örgütlenmelerini bunun temel aracı haline getirdi. Dolayısıyla bundan vazgeçmesi ya da bunu sorgulaması demek aslında bütünüyle eğitim de dahil, hayal ettiği toplum projesi de dahil, gençlik kitlelerini kazanmak istediği dünya görüşü de dahil, bütün bunların inkarı anlamına geliyor. Dolayısıyla bunları savunuyor AKP. Yani bırakalım bunları eleştirmek veya bunlardan rahatsızlık duymayı, bunları bazılarını ufak tefek talihsiz kazalar gibi görüyor ya da münferit olaylar gibi, her birinde de yaklaşım oydu ve en büyük tartışmada da en büyük sığınak hep şu oldu. AKP yöneticileri açısından da, Cumhurbaşkanı Erdoğan açısından da, hatta denebilir ki doğrudan bu işin muhatabı olan Diyanet ve tarikatlar, cemaatler, onların temsilcileri açısından da, yani bir tane olumsuz olaydan dolayı bütün bir camia mahkum edilemez, yargılanamaz diye. Ama şöyle bir fotoğrafa toplam baktığımızda şeyi görüyoruz aslında. Bunu neden şey yapamadığını ya da bunu neden buna karşı çıkmadığını ya da buradan ders çıkarıp çıkarmama tutumunu. Çünkü gerçekten bir şeyden ders çıkarmak için önce ondan rahatsız olmanız lazım. Ondaki temel amaçlarınızla çelişen şeyler olması lazım. O yaşanan kötü olaylarla sizin amaçlarınız arasında çelişen bir ilişki olması lazım. Ama AKP hükümetleri bunu böyle görmüyorlar. Böyle bir çelişen ilişki görmüyorlar. Sadece yol kazaları diye bakıyorlar.
Bir karşılıklı alışveriş ilişkisi var herhalde.
Tarikatlar
Yani AKP buradan bir karşılık alıyor.
tabii iktidar Erdoğan ve Erdoğan'ın bir sermaye iktidarı olarak bir burjuva hükümet ve devlet örgütlenmesi içerisinde bir burjuva kliğin temsilcisi olarak Erdoğan sermaye politikalarıyla tarikat örgütlenmelerini ve dinin istismarını bir dünya görüşü olarak kabul ediyor. Yani bir temel politika olarak ele alıyor. Bunu böyle ele alınca da ister istemez siz bundan bir ders çıkarmaktan ziyade belki şöyle dersler çıkarıyor. Ya bunları işte fazla derinlemesine soruşturmayıp, bütün bağıntılarıyla ortaya çıkarmadan basit, münferit olaylar olarak üstünü kapatıp daha iyi idare edebilmek ve daha az gündem olmalarını tercih etmek üzere bir ders çıkarıyor. Yoksa bunların nedenlerini ortadan kaldırmak, bunların olası ileride daha büyük yaratacağı kötü sonuçlar için tedbir almak anlamında ders çıkarmıyor. Bunların üstünün örtülmesi, saklanması, gizlenmesi anlamında ders çıkarıyor. Neyle gündeme geliyorlar hep? Tecavüz, taciz, şiddet, dayak ki son ölüm olayı oydu. Bu şimdi intihar. Yani tarikatların gündeme geliş ve gündemde tartışma konusu olmasına ilişkin temel şey bu. Böyle olunca da tabii Beklemek Erdoğan yönetimlerinin veya Türkiye'de bugünkü ve 20 yıldır ki ülkeyi yöneten anlayışın, zihniyetin ve onun politikalarının bu tip kötü, trajik ve gerçekten bütün toplumu aslında sarsan sonuçlardan ders çıkarmasını beklemek, pozitif, olumlu anlamda ders çıkarmasını beklemek çok zor. Ama olumsuz anlamda, yani bu işlerin üstünü kapatma anlamında pratiğine bakınca burada epeyce bir ders çıkarıyor ve çok çabuk da bunun üzerini kapatacak bir karşı şey geliştiriyor. Hamle geliştiriyor.
Şimdi cemaatler meselesi geniş bir mesele. Sağlık alanına yayılmış, eğitim alanına yayılmış. İktidar açısından Türkiye'de çok palazlanmış cemaatler ama bizim özel olarak konuştuğumuz şimdi mesela tarikatlar, yurtlar, tarikat yurtları, cemaat yurtları. Geçtiğimiz ay öğrenciler barınamıyoruz eylemi yapmıştı ve bu eylemden kaynaklı iktidar tarafından terörist ilan edildiler. Ve cemaat yurtlarına bir devlet desteği yok, desteği çok fazla, denetleme söz konusu değil ve böyle olaylar yaşanıyor. Aslında bir yurtların da hem kaçak yapılanma meselesi açısından hem iktidarın buralara verdiği destek açısından nasıl okumak lazım? Yani yurtlar devlet tarafından özel olarak destekleniyor sanki.
Şimdi şöyle Çağrı, ben programa hazırlanırken bazı veriler toplamaya çalıştım. Ve bu intihar olayından sonra, Enes Kara'nın intihar olayından sonra yapılan tartışmaları da takip ederken o verileri biraz hani Türkiye'de nasıl bir tabloyla yüz yüzeyiz, Enes Kara nasıl bir bütünün parçası ve sonucu diye sorunca, şimdi özellikle bazı rakamlar çok çarpıcı gerçekten.
Evet. Evet.
Şimdi Türkiye'de 30 civarında tarikat, 2020 yılında yapılmış araştırmalarda 30 civarında büyük tarikattan söz ediliyor. Bunlara bağlı yüzlerce kolu var bunların. 400 civarında kolu olduğu söyleniyor. Sadece İstanbul'da bilinen 445 tane tekke faaliyette bulunuyor. Ana işte hep belki de bütün kamuoyunun bildiği Nur tarikatı, Nakşibendi ki temel olarak Türkiye'de tarikatlar Nakşibendiliğin içinden büyük çoğunluğu geliyorlar. Ve bunlara ilişkin, bu örgütlenmeye ilişkin eğitim alanına dair bence iki kritik dönemeç yaşanıyor Türkiye'de. Bunlardan birisi 2014 yılında Milli Eğitim Bakanlığı'nın bu özel okullar ve özel okullara giden öğrencilere yönelik destek, 3000 lira civarındaki destek projesiyle birlikte bir müthiş bir çoğalma görüyoruz. Bir ikincisi de yine MEB'in Kendisinin verileri açısından özel okullara teşvik konusunda AKP hükümetleri döneminde aslında iktidara geldiğinde mi, yani 2002'den bu yanaki izlediği politikalarda temel bazı veriler elde ediyoruz. Mesela Türkiye'de 10 binin üzerinde özel eğitim kurumu var şu an için ve MEB'in verilerine göre bu 10.053 net rakam diye. Şimdi bu tabii 2020 rakamı benim görebildiğim. MEB'in 2021'de bir çalışması var mı ona rastlayamadım dökümü.
Hı hı.
Ama 2020 verisiyle ilişkin dökümü bu. Ve bunların en az üçte biri tarikat ve cemaat bağlantılı bu okulların.
Evet.
4000'in üzerinde özel öğrenci yurdu var Türkiye'de. Ve bu 4000 özel öğrenci yurdunun 2500'ü tarikat ve cemaat yurdu. Bunlar hatta en ayrıntılı araştırma 2020 yılında Profesör Doktor Esergül Balcı diye bir eğitim bilimci tarafından yapılmış.
Evet.
Onun saha araştırma, onun başkanlığında bir ekip tarafından yapılıyor ve bu 2500 yurtta 400 bine yakın öğrenci kalıyor. Bu AKP hükümetleri açısından bütün bu rakamlar 2'ye 3'e katlanmış rakamlar. Ondan önceki dönem açısından. Yani bu Türkiye'nin yeni problemi değil, AKP ile var olmuş bir problemi değil ama AKP hükümetleri döneminde büyümüş bir problemi. Ve bütün bunların da temel gelirleri sağlık, hastane, arazi rantı, işte özel yurtlarla birlikte ayrıca işte ticaret, çeşitli gıda sektöründeki faaliyetler ve toplam olarak da baktığında yaklaşık 2,6 milyon öğrencinin, gencin ve yurttaşın bu tarikat örgütlenmesi içerisinde doğrudan kendisini tarikat üyesi olarak söylediği, kabul ettiği veya böyle olduğunu ifade ediyor.
Bir de diğer grup var zannımca. Yoksullukla ilişkisini nasıl kuracağız bunun?
Ha, güzel.
Çünkü üniversite sayısı artıyor, devlet yurdu aynı oranda artmıyor ve yoksul öğrenciler buralara mahkum.
Evet, şimdi burada da Erdoğan hükümetleri esas olarak tarikat ve cemaat örgütlenmelerini bir sosyal politika olarak görüyor. Hatta dünün Gülen cemaati, bugünün FETÖ'sü olarak ifade edilen cemaat örgütlenmesinin de bir dönem ben iyi hatırlıyorum. Bütün televizyonları, bütün gazeteleri, başta Zaman Gazetesi olmak üzere Türkiye'de tarikat ve cemaat örgütlenmelerini sivil toplum örgütlenmesi olarak hem de akademik çalışmalarla propaganda ettiler, meşrulaştırma, legalleşme konusunda ciddi kampanyalar yaptılar. Konferanslar düzenlediler, Abant toplantıları yapıldı, raporlar yayınlandı. Dolayısıyla bu bir sivil toplum örgütlenmesi olarak görüldüğü için halkın, işçilerin, emekçilerin, gençlerin, özellikle de işçi, emekçi, yoksul sınıfların, yoksul halk kesimlerinin gençliğinin eğitimi, örgütlenmesi ve geleceğe hazırlanması konusundaki temel stratejinin merkezine bunları kurdular. Bu örgütlenme onun için bu kadar büyüdü, teşvik edildi. Vakıflar aracılığıyla teşvik edildi, yerler tahsis edildi. Bunların hepsi tartışma konusu oldu. Dolayısıyla İslami ve din istismarcısı temelli bir politik anlayışın, bir siyasetin toplumu, halkı yönetmesinin ve gençliği kendi dünya görüşüne kazanmasının merkezine bunu koyunca yoksullukla mücadelenin de bir şey olarak görüldü bu. Alanı olarak görüldü. Yardımlar belediyelerden buna göre dağıtılıyor. Hatta denebilir ki işe girmekte, çeşitli alanlarda iş bulmakta, kamu kurumlarında iş bulmakta bunlar aktif rol oynuyor. Bunlar referans kaynağı oluyor. Yani hamili kart yakinimdir mevzusunun temel şeyi kartvizitlerini bu tarikatlar dolduruyorlar. Onun için böyle bir şeyin Türkiye'nin yoksul işçi, emekçi halk kitleleri açısından bir sosyal politika olarak da görülüp örgütlenmesi ve teşvik edilmesi, bu da bir tutum yani. Bu da bir istenen bir şey. Karşı çıkılan bir şey değil. Normal, olağan olarak görülen bir şey. Dolayısıyla tabii burada da milyonlarca o işte 2 milyon 600 bin denen resmi olarak kabul edilen şeyin içerisinde yüz binlerce işçi, emekçi, yoksul aile çocuğu buralarda tarikatlarda kalıyorlar.
Mecburi göndermek zorunda.
Temel olarak da şunu söyleyebiliriz bu kapatılma tartışmaları açısından.
Evet, tam onu soracağım. Kısa kısa iki sorum var İskender. Diğer konuya da zamanımız kalsın istiyorum. Bir tanesini peş peşe cevapla o zaman. Bu kapatılma kapatılmama tartışmasını ifade özgürlüğü açısından değerlendiriyorlar. Tarikatlar kapanırsa ifade özgürlüğüne vurulmuş bir darbe diye yorumlayan bir kesim var. Şimdi bir de muhalefet kanadını soracağım sana. Burada da farklı tartışmalar var. Biraz çekimser davrandı muhalefet. Belki muhafazakar seçmenden kaynaklı ana muhalefet partisi tepki göstermek istemedi, seçimleri işaret etti. Bir diğer siyasi partide kapatılma tartışmalarına, cemaat tartışmalarına itiraz etti. Muhalefetin bu tutumunu nasıl göreceğiz?
Şimdi burada aslında Türkiye siyasetindeki muhalefet açısından iki ayrım, burada da iki şey ayrımı yapmak gerektiğini düşünüyorum önce hemen peşin peşin. Çünkü Millet İttifakı merkezi CHP, İYİ Parti ve onu Saadet, Deva, Gelecek gibi partiler açısından, yani burjuva muhalefet açısından bir tavır çıktı ortaya, tutum çıktı.
Evet. Altı parti.
Bir de sol sosyalist ilerici partiler açısından bir tutum çıktı. Emek Partisi, TİP, TKP, Sol Parti ve işte HDP, daha sonradan diyelim HDP'den de gelen açıklamalarla baktığımızda burada da bir fotoğraf çıktı karşımıza. Birincisi aslına bakarsak burjuva muhalefet bunu dahili bir sorun olarak gördü ve bence kısmen o dediğin kaygılarla hareket ederken bir taraftan da aslında ben platform olarak da, program olarak da, yaklaşım olarak da kapsamayla, kapsayarak çözme gibi bir noktada durdu. Ama diğer sol sosyalist partiler, ilerici partiler çok açık bir tutum takınarak sadece tarikat yurtlarının da değil bakın. Bence o önemli. Bütün özel yurtlar ve özel okulların başta tarikatlar olmak üzere, onlara ait olanlar olmak üzere bunların kapatılmasını talep ettiler. Ama burada bırakmadılar. Bir şeyin altını çizerek söylüyorlar bunu. Eğitim, bir gençliğin eğitimi ve toplumdaki eğitim hizmetlerini, devletin eğitim karşısındaki sorumluluğu tarikatlar, cemaatler ve özel okullar, özel yurtlarla yerine getirilebilecek bir sorumluluk değil. Aksine bütün özel okullar, tarikatlar, cemaatlere ait yurtlar, okullar kapatılmalı, eğitim parasız olmalı. Devlet tarafından bütün eğitim bilimsel, demokratik, laik ve parasız bir eğitim olarak yeniden örgütlenmeli.
Ayrıca da laik olmalı. Tabii.
Bu şimdi bunun inanç özgürlüğüyle çelişmesi, bunun düşünce özgürlüğüyle çelişmesini iddia etmek tepe taklak durmaktır. Yani AKP gibi, daha doğrusu AKP'nin halkı işlemek durdurmak istediği gibi durması demektir. Aksine inanç özgürlüğünün ve laikliğin temelinde eğitimle, okulunla devletin ve dinin tamamen ayrışması esastır. Cemaatler olabilir, tarikatlar olabilir. Bunlar kendi ihtiyaçları açısından, kendi inançlarına göre yapacakları faaliyetleri tamamen kendi yurttaşların, vatandaşların özgür iradesiyle sağlamak gibi bir şey de olur ve hiçbir biçimde bir ayrıcalık tanınamaz bunlara. Hiçbir biçimde devlet veya kamusal ayrıcalık söz konusu olamaz. Bizde tamamen Diyanet, şunu söyleyip noktalayalım. Diyanet şimdi özellikle AKP hükümetleri döneminden o onlarca 30 civarındaki tarikat ve yüzlerce tarikat kolu ve tekkenin üst örgütü durumunda, aslında AKP'nin tarikatlar üstü tarikatı durumunda. Evet. Yani Türkiye'deki ruhban sınıf örgütlenmesinin tepesinde Diyanet duruyor ve bunu Erdoğan siyasi olarak savunuyor. Şimdi buna muhalefet etmeyince, buna itiraz etmeyince tabii tarikatların kapatılması veya tarikat yurtlarının kapatılması, özel yurtların kapatılması ve bunlara verilen devlet desteğinin her türlü ayrıcalığın son verilmesi gibi bir talebi savunmak çok şey olmuyor. Ne denir?
mantıklı olmuyor, mantıklı gelmiyor diye düşünüyorum. Aksine bunlarla iyi ilişkiler kurmak, bunları kapsayarak devleti ve toplumu yönetmek tabii temel oluyor.
Ve sürekli bir seçimleri işaret etme hali de herhalde o
Tabii bu yandan da bir yandan da öyle tabii. Yani insanların politik tercihleri açısından tarikatlar, o ruhban sınıfı ciddi rol oynuyor. Seçimlerin örgütlenmesinden, seçmenlerin yazımından, sisteme oyu sandığa götürülmesine kadar.
da ayrıca bir tartışma.
Öyle olunca
Biz MESS konusuna gelelim mi? Türk Metal Sendikası ve MESS arasında uzunca bir süredir bizim haber bültenlerimizde, gazetemizde de yer alan gündemde.
evet.
İşçilerin çünkü çok önemli bir gündemi. Sözleşme imzalandı. Sendika Başkanı Pevrul Kavlak bunun kazanılmış haklarımızı geriye götürmeyi hedefleyen tüm maddeleri geri çektik diyor ve bir tarihi yazmaktan bahsediyor. İşçilerin taslak yenilensin diye bir ısrarı vardı, ek zam ısrarı vardı. Nasıl bir tarihten bahsediyor Kavlak? Yani bu sendikacıların tarih dediği şeyin kendisi nedir sence?
Şimdi bir tarih yazma durumu var tabii. Yani Türkiye metal sektörü Türkiye kapitalizminin motor sektörlerinden birisi. Hem işçi sayısı açısından hem toplam Türkiye'deki bir yıllık toplam sanayi üretimi açısından metal sektörü ve yan sanayi ciddi bir paya sahip. Dolayısıyla 2021 yılı içerisindeki karlılık oranlarına da baktığımızda bankalardan bile yüksek karlar açıklayan tekellerin bulunduğu bir sektör, metal sektörü. Dolayısıyla böyle bir sektörde toplu sözleşmede tarih yazmak ancak ve ancak bence bugünün koşullarında bile ancak ve ancak yoksulluk sınırının en azından yoksulluk sınırının üzerinde bir ücret almak da olur sözleşme masasında, toplu sözleşme masasında. Aralık ayı rakamlarıyla Türk İş, yani Türk Metal'in de üyesi olduğu sendika olarak Türk İş, konfederasyon olarak Türk İş yönetimi bir açıklama yaptı ve 13.050 lira olarak açıkladı yoksulluk sınırını Aralık ayında. Biz biliyoruz ki o yılbaşından sonra olağanüstü zamlar da geldi ve bu Ocak itibariyle yoksulluk sınırı rakamları belirleseniz çok daha farklı bir rakamlarla yüze gelsin. Kabul edelim ki Türk Metal ve metal sektöründe sadece Türk Metal de değil, diğer Birleşik Metal İş Kolu'ndaki ve Özçelikiş Sendikaların yönetimi de benzer bir toplu sözleşme açısından benzer imzalar attılar. Şimdi iş yeri iş yeri farklı imzalar atmaya uğraşıyorlar ama oradaki sonuca da bakalım. Nasıl bir tarih yazımı var? Kendi iddialarıyla bile ki böyle olmadığını biliyoruz. Yani ortalama ücretlerin sektörde, metal sektöründe ortalama ücretlerin 8.500 lira bandına geldiğini söylüyorlar. Yani yoksulluk sınırını 13.050 lira diye açıklayan konfederasyona bağlı bir sendika olarak Türk Metal tarih yazdığını söylüyor şimdi. Yani o yoksulluk sınırının yarısı kadar kendi iddiasıyla bile kabul etsek yarısına yakın bir ücret alıyor.
TİS ücretlerini buraya çıkarıyor. Sonra da buna tarihsel bir sözleşme diyor. Bence şu açılardan birçok çelişki söylenebilir ama bir tarihsellik diyeceksek.
Hemen bir ek yapalım istersen. Birleşik Metal İş de bunun karşısında Çimsetaş'ta iş bırakma eylemine gitti.
Şimdi orada Çimsetaş'ta iş yeri temsilcileri Birleşik Metal İş Sendikası'nın yönetiminden ben hala bir açıklama görmedim. Aksine Birleşik Metal İş'in de gördüğüm kadarıyla tavrı, çünkü Birleşik Metal İş üyesi işçiler arasındaki hoşnutsuzluk ve bölünme daha fazla gözüküyor. Türk Metal'de de var ama orada şöyle bir tablo var. Birleşik Metal İş'in yönetimi daha çok sözleşmenin başarısı üzerine paylaşımlar yapıyor. İşçiler tarafından olumlu karşılandığı yönüne, ama Çimsetaş Fabrikası Mersin'de doğrudan sözleşmedeki hükümlere ve alınan zamma tepki olarak iş bırakmış durumda şu anda. Ve çalışmıyor direniş. Çimsetaş işçisi aslında bu sözleşmeye karşı metal iş kolunda işçilerin nasıl tavır alması gerektiğinin öncülüğünü yapıyorlar. Bu tutumun temsilcisi durumundalar ve bütün bundan ders çıkarmaları gerekiyor metal iş kolundaki işçilerin. Bu iş kolu açısından toplam olarak şuna bakabiliriz ki biz, gerçekler şöyledir. TÜİK verilerini doğru kabul etmiyor bu sendikalar.
Evet.
Konfederasyonları da öyle. Ama toplu sözleşmeyi TÜİK verilerine göre imzalıyorlar. Türkiye'de enflasyonu resmi rakamlarla doğru kabul etmiyor ama toplu sözleşmeyi bu resmi rakamlara göre imzalıyorlar. Geliyorlar iş kolundaki ortalama ücret düzeyini MESS'in verilerine göre doğru kabul etmiyorlar MESS'in verilerini ama MESS'in verilerine göre zam oranını söylüyorlar. Şimdi bu yalan, bu yalan, bu yalan ama sözleşme tarihi.
Doğru.
Yani şimdi böyle olunca bence bu Türkiye'de sendikal bürokrasi açısından bir tarih yazma olabilir. Yani işçileri böyle bir toplu sözleşmeye, bu aslında işçilerin kayıplarını da yoksulluk sınırında bir yaşam için bile ihtiyaç duydukları ücreti alamamanın işçiler tarafından kabul görülmesi için bir tarih yazıyor olabilirler yani. Bunu kabul ettirmek için bir tarih yazıyor olabilirler.
Evet. Evet, bakalım burada da nasıl devam edecek bu süreç. Teşekkür ediyorum aktardıkların için bize İskender, yayınımıza katıldın.
Ben de teşekkür ediyorum. Bir de belki şunu söyleyebilirim son cümle, Çağrı.
Evet.
Bu TİS'ler artık metal iş kolunda 2022 boyunca ücret tartışmalarının bitmeyeceğinin ifadesi olan bir TİS'ler oldu. Yani toplu sözleşmeler genelde ücret konusunda işçilerin en azından bir toplu sözleşme zamları açıklandıktan sonra bir yıl boyunca çok fazla gündemlerinde ücret sorunu olmaz, tartışılmaz. Ama daha imzalanmasından 1-2 gün sonra bile yıl boyunca artık bunların tartışılacağı ve ek zam taleplerinin yoğun olarak gündeme geleceği bir TİS oldu.
Evet, hareketli günler o zaman bizi bekliyor denilebilir.
Evet. Dolayısıyla o tarih yazıp yazmama tartışması devam edecek 2022 boyunca.
Teşekkür ederim tekrar. Gündem Politika'nın sonuna geldik sevgili izleyenler. Yeniden karşınızda olacağız. Şimdilik hoşça kalın.